Kur'an-ı Kerim ile hareket eden, amel eden dünyanın hakimi olmuştur. Tecrübeyle Osmanlı İmparatorluğu'nda gördük biz bunu. Ve bunu bizden daha iyi gören Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, bütün İngilizleri, Fransızları, bütün gavur Ermeni tohumları ittifak kurdular. Müslümanların elinden kitabını almadıkça dünyanın hakimleri onlar olmaya devam edecek dediler. Ve onlar bir oldular, beraber oldular. Çanakkale'de 7 düvele savaştığımız gibi şimdi İslam aleminin içerisine bizden gibi görünüp diploma aldılar gerekirse, Kur'an kurslarına girip icazet aldılar gerekirse, sakal bıraktılar, çarşaf giydiler, aynı bizim gibi olup bizim gibi yaşadılar ama İngiliz ajanı, Fransız ajanı, Rus ajanı, Amerikan ajanı, CIA, Allah Allah. Ve bu şekilde Müslümanların elinden, Müslümanların kalbinden, Müslümanların evinin baş köşesinden, Müslümanların medreselerinden, okullarından Kur'an'ı söküp aldılar. Müslümanlar şimdi sadece ad olarak Müslüman, kimlik olarak Müslüman. Müslümanlar Müslümanlığı tanımaz hale geldiler. Onun için kıymetli Müslümanlar, heybetimiz gitti, kuvvetimiz gitti. Bizi dikkate almıyor artık kafirler. Bizden korkmuyorlar, bizden ürkmüyorlar. İsrail bir avuç. İstanbul'un nüfusu kadar bile nüfusu yok. Ama dünyaya meydan okurcasına ben dilediğimi öldürürüm. Çocuk demeden, kadın demeden, hasta demeden, doktor demeden, işte gazeteci vesaire haberci demeden, istediğimi istediğim zaman, istediğim yerde ve istediğim şekilde öldürürüm diye dünyaya tabiri caizse hodri meydan çekiyor. Yanı başında Suudi Arabistan sessiz, sıranın kendisine gelmesini bekliyor. Diğer Müslüman devletleri sessiz, herkes sırasını bekliyor. Sanki Kurban Bayramı'ndaki kurbanlar sıraya girmiş gibi. Ölüm, ecel, katliam kendisine geldiğini göre göre kalkıp bir şey diyemiyor.
Yahudinin vazgeçilmez ticaretine bir darbe vuramıyor. Bir boykota ortak olamıyor. Hala zıkkım olası Coca-Cola içiyor. Hala. Zehir, zehir. Zehir içiyorsunuz. Belki bugün umursamıyorsunuz. Belki bunu dikkate almıyorsunuz. Ama hem vallahi, hem billahi, hem tallahi Allah sizi yarın İsrail'le ortak kabul edecek. Bu zulümleri sizlerin üzerine Allah yıkacak. Göreceksiniz o zaman. Pişman olacaksınız. Bugün içtiğin bir bardak Coca-Cola'nın bedeli seni ahirette İsrail'le ortak olacak, ortak olmana sebep olacak. Sen rahat rahat iç. Tamam mı? Sen rahat rahat İsrail'in ürünlerini kullanmaya devam et. Sıkıntı yok. Bu dünya imtihan yurdudur. Buranın ahireti de var. Toprağın üstü olduğu gibi altı da var. Kıymetli Müslümanlar, biz şuursuz olamayız. Leme lazım olamayız. Bana ne diyemeyiz. Onlara oluyor, bize ne diyemeyiz. Biz dünyaya adaleti, ahlakı, merhameti yayan, uygulayan bir milletin torunuyuz. Bizim dedelerimiz çok şerefli ve haysiyetliydi. Bu sebeple o dedelerin yolundan gideceğiz inşallah.